Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı'nın astsubay başvuruları nasıl yapılır konusuna değinmiş olacağız. Sizlere adım adım hepsini Allah'ın izniyle aktarmış olacağım bu videomuzda. Tam teşekküllü güzel bir şekilde sizlere aktarmış olacağım sevgili dostlarım. Daha öncesinde bilgiyi vermiştim. Genel bilgileri, tabloyu, sayıları, başvuru şartlarını, genel şartlarını, sözlü mülakat hakkında bilgileri, vücut kitle indeksini, parkuru gibi bilgilerin hepsini aktarmıştım. İzlemeyenler için muhakkak kanalıma uğrayarak o videoya ulaşabilirler. Sizler bilgi sahibi olabileceksiniz sevgili dostlarım. Emeğe karşılık lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın diyerekten başvurumuzu nasıl yapacağız onun bilgisine geçmiş olalım. Arkadaşlar sizler Google'a Jandarma Genel Komutanlığı yazacaksınız. Duyurular kısmına tıkladığınız takdirde bu sayfa otomatikman karşınıza çıkmış olacak. Burada ise devam ediyor sekmesini görüyorsunuz. Yani an itibariyle başlamış oldu. Sizler devam ediyor sekmesine tıklamış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. İnternet eğer ağırsa E, giriş ihtimali biraz zorlanabilir veya yoğunluktan dolayı da e, biraz gecikebilir. O yüzden birazcık sabretmenizde fayda vardır diyor sevgili arkadaşlarım. Evet, T C kimlik numaranızı ve e-devlet şifrenizi girdikten sonra sizler otomatikman sayfaya yönlendirilmiş olacaksınız. Hemen biz de arkadaşımızın vermiş olduğu T C ve şifreyi girmiş olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler otomatikman bu sayfaya yönlendirilmiş olacaksınız. Peki bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Arkadaşlar sizlerin karşısına eğer ilk defa bu sayfaya giriyorsanız, ben daha önceden giriş yaptığım için başvuru sihirbazı var. Yani kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. Kendi bilgilerinizi buraya kaydetmiş oluyorsunuz. Şu adres, kimlik bilgileri, iletişim bilgileri, fotoğraf bilgisi, yabancı dil, K P S S sınav bilgilerini gibi bilgileri girmiş oluyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz bilgilerin hepsini sizler girmiş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar, eğer girmeyenler, yani mesela otomatik zaten giriyorsanız sıkıntı yok. Daha önce başvurunuzu yapmışsınızdır, yani başvuru sihirbazından geçmişsinizdir. Zaten e, hani bu ne demek oluyor? Arkadaşlar mesela sizler Ö S Y M aday işlem sistemine girince direkt başvurunuzu yapıyorsunuz ya, atıyorum bir sınava. Orada bilgileriniz kaydolduğu için. Burada eğer bilgileriniz kayıtlı değilse kaydediyorsunuz ve aşamalara devam etmiş oluyorsunuz. Orada herhangi bir problem yaşamayın lütfen. Sizler rahatlıkla oradan başvurularınızı başvuru sihirbazından geçebileceksiniz sevgili dostlarım. Evet, peki bundan sonraki süreçte arkadaşlar bakın başvuru bilgilerine tıklayacaksınız. Başvuru sürecindekiler sekmesine tıklamış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Başvuru sürecindekiler kısmına tıklayalım. Evet, başvuru sürecine devam eden ilanlara baktığımız arkadaşlar zaten başvuruların bittiğini çoğunun ve şu anki ilanımızın aslında Jandarma Genel Komutanlığı Muvazzaf Sözleşmeli Astsubay temini aradığımız kısım burada. Bizler başvuru yap sekmesine tıklamış olacağız arkadaşlar. Başvuru yap sekmesine tıklayalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir sayfa çıkmış olacak karşınıza. Bu ekran çıkacak karşınıza. Bu arada gerçekten çok fazla bir yoğunluktan dolayı hani ben belki, belki on dakikadır bekliyorum bu sayfayı. Montajladığım için siz bunun farkında olmuyorsunuz ama gerçekten şu an ciddi bir yoğunluk var. Ben bu sayfaya ulaşana kadar yaklaşık on dakikam gitmiş oldu arkadaşlar. Sizler de hani bugün yapmayın, yarın yapmayın, öbür gün yapın. Yani çok fazla acele etmenize gerek yok. Daha önümüzde on on beş günlük bir süreç var zaten arkadaşlar. Ee, inşallah dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Başvuruda adaylara aranacak niteliklerin hepsi burada sıralanmış. Tekrardan bütün e, şartları, şurtların hepsini burada açıklamışlar. Sizler e, yine okuyabilirsiniz. Ben uzun uzun okumayacağım. Boy şartı çok soruldu. Hemen boy şartına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, erkek adaylar için boy en az bir altmış yedi metre olmalıdır. E, kadın adaylar için en az bir altmış iki metre olmalıdır. Erkek adayların V K I bilgisi on yedi ile yirmi yedi arasında. Yine kadınların vücut kitle indeksi on yedi ile yirmi yedi arasında olması gerekmektedir arkadaşlar. Adayların doğum tarihi düzeltilmemiş nüfus kaydına göre sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz seksen dokuz ve sonrası olmalıdır. Ama normalde ben zaten diğer videomda söylemiştim. Lisans veya ön lisans mezunları arkadaşlar yirmi yedi yaşını bitirmemiş olacak. Yüksek lisans yapanlar için de otuz iki yaşını bitmemiş olacak. Bakın buraya dikkat edin lütfen, tamam mı? Zaten burada da yazmış, sizler okuyabilirsiniz sevgili dostlarım. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar sizlere sınıflara ve branşlara ait başvuru şartlarını hepsini açıklamış. Mesela jandarma lisans erkeğe kimler başvurabilir? Bakın burada hepsini, tarih mesela başvurabilir, ziraate, Türk devrim tarihi, botanik, kimya, metal, ülke coğrafyası, ülkeler coğrafyası, klasik ülkeler coğrafyasını bu arada ilk defa duyuyorum. Hani coğrafyayı tabi biliyoruz. Canım coğrafya ama ülkeler coğrafyası bölümü de mi açılmış? Neyse, enerji işletmeleri yönetimi, ulaştırma, işletme maden şubesi gibi bütün hepsini sizler buradan bakabileceksiniz sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Buradan hepsini kontrol edebileceksiniz sevgili dostlarım. Ondan sonraki süreç, eğer mesela burada yoksa bölümünüz, başvurma yapma hakkına sahip değilsiniz. Bu soruyu da çok aldım. Mesela senin burada bölümün yoksa eğer, burada mesela kaç tane bölüm sıralanmış? Zaten neredeyse tüm dünyanın bölümü buraya sığdırılmış arkadaşlar. Bir saniye. Ben binin üzerinde bir bölüm gördüm yanlış değilsem. Evet, binin üzerinde, bak bin elli dört tane bölüm var. bin elli dört bölümü görmüş oluyorsunuz sevgili dostlarım. Evet, jandarma ön lisans erkekler için yine aynı şekilde mesela burada hangisinden mezunsanız artık ona, eğer mezuniyet bilginiz varsa oradan başvurabileceksiniz. Veya jandarma lisans kadın veya jandarma ön lisans kadın, artık hangisine başvuracaksanız oradan bölümünüzün var olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bakın bölümünüz yoksa başvurma yapma hakkına sahip değilsiniz ki zaten muhtemelen bölümünüz vardır arkadaşlar. Ee, jandarma erkek lisans veya jandarma ön lisans erkek gibi veya kadın e, ön lisans veya lisans Adayların çoğunda bölüm vardır diye düşünüyorum. Sizler buradan kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Hangisine artık başvuru yapacaksanız ona bakabileceksiniz sevgili dostlarım. Ondan sonra okudum ve onaylıyorum sekmesine tıklamış olacaksınız. Bakın en sonunda okudum ve onaylıyorum sekmesine e, tıkladığınızda devam et sekmesine tıklamış olacağız arkadaşlar. Başvuru yani devam et, okudum onaylıyorum devam et sekmesine tıkladığınız takdirde size tercih edilecek branş sayısı ve tercih yapmaya hak kazandığınız branş sayısını göstermiş olacaktır. Ekran otomatikman karşınıza çıkmış olacaktır. Mesela e, bu arkadaşımızın arkadaşlar sadece jandarma lisans erkek başvurma hakkının var olduğunu görmekteyiz. Hani diğerlerine herhangi bir e, şartı uymadığı için yapamıyor sevgili dostlarım. O zaman mesela jandarma e, zaten birçoğumuz da buraya başvuracaktır diye düşünüyorum. Jandarma lisans erkek seç tıklamış olacaksınız arkadaşlar. Seçe tıkladığınız takdirde yönlendirilmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar en sonunda bakın en alta geldiğinizde yaptığınız tercih jandarma lisans erkek. Onaylıyor musunuz? Evet onaylıyorum sekmesine tıklayacaksınız ve başvurumu tamamla diyeceksiniz arkadaşlar. Başvuru tamamlandı. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Eğer bilgileri almak istiyorsanız P D F olarak kaydet sekmesine tıklayıp bilgilerinizi oradan kontrol edebileceksiniz sevgili dostlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. İnşallah dilediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz sevgili dostlarım. Eğer ikiden fazla yere başvuracaksanız öncelikle mesela hangisine başvurmak istiyorsanız, öncelikle hangisi gelmesini istiyorsanız ona başvurun. Daha sonraki süreçte işte jandarma lisans veya jandarma kadın hangisine başvuracaksanız ona başvurun sevgili dostlarım. Lütfen bu emeğe karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten hani ben bunları montajlıyorum. Gerçekten yoğunluk var, internet ağır, e, bazıları gidiyor geliyor, ses geliyor gidiyor. Ben bunların hepsini montajlıyorum. Size en iyi şekilde sunmaya çalışıyorum. Muhakkak videoyu beğenerek e, bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah dediğiniz yerlere güzel bir şekilde gelmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.